Coca-Cola Karaoke Van'i sunar.
Merhaba sevgili Number One izleyenleri, Karaoke Van başlıyor. Karaoke nedir biliyor musun?
Karaoke nedir? Karaoke
Ekran üzerinde alttan böyle şarkı sözleri geçerken ve altyapı gelirken, müzik altyapısı gelirken şarkı sözlerini üzerine söylediğimiz bir biçim eğlence türü diyebiliriz.
Ee, şarkının sözsüz müziği çalıyor. Ee, sözler de ekranda beliriyor.
bir şarkının sözleri olmadan sadece müziğinin arka planda olması ve bizim de sözlerini bildiğimiz kadarıyla eşlik ettiğimiz eğlenceli oyun sanırım.
Yaptık mı daha önce?
Daha önce birçok kız arkadaşımla yapmıştım yani.
Kız arkadaşınızla yaptık.
Evet, aynen.
Niye erkeklerle <laughs> yapmıyorsunuz?
<laughs> Erkeklerle pek gidilecek bir şey değil karaoke yani.
Bu kadar iyi biliyorsun, yaptın mı daha önce karaoke?
Yani küçük çapta yaptım.
Yaptık birkaç kere, defalarca falan. Birkaç kere yaptık, evet.
Hayır, maalesef hiç yapmadım ama yapmayı çok isterim.
İnşallah bir gün kısmet olur o zaman.
İnşallah ama sesime pek güvenmiyorum.
Başa ardından gittim halim ortada. Neredeyse seven limra.
İnsan sevmez mi dinleyelim o zaman senden. Heyecanımızı attık mı biraz?
Şimdi mi?
Birazdan.
Tamam, birazdan, evet.
Gözlerin çok güzel bu arada.
Sağ olun.
Son zamanların en popüler şarkılarıyla karaoke yapmaya başlıyoruz. Bakalım bugün kimler neler söyleyecek. Hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Seni tanıyabilir miyiz?
Fatma Karkın.
Çalışıyor muyuz, okuyor muyuz, evde miyiz?
Şu anda boştayım. Normalde ayakkabı sektöründe çalışıyorum.
Peki daha önce karaoke yaptın mı?
Hayır.
İlk defa yapacaksın.
İlk defa.
Sesine güveniyor musun?
Güveniyorum.
Güveniyorsun.
Güveniyorum.
Peki, göreceğiz o zaman. Bugün bizim için hangi şarkıyı söyleyeceksin?
Uçurum. Murat Boz'dan Uçurum. Yangın var içimde, imdat, imdat. Durdurma yüreğini, kandırma, dök içini, anlat, anlat. Birine bile güvenemedi yerine, denedi, denedi, hiç kimse inemedi en derine. Birine bile güvenemedi yerine, denedi, denedi, hiç kimse inemedi en derine. Şükrenime kolay ama yüreğime zor bir durum. Kısa yolu bulamadı yine aramız uçurum. Bugünü dünüme yarınıma değişir giderim. Bu kafada seni değil evi bile zor bulurum.